Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Özge Yağız'ın çok güzel karelerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, arabada giderken Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin birbirlerine aşk dolu bakışlarını sizlerle paylaşıyorum. Arkadaşlar, Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin aşkına e, inananlar az, yani bunu yorumlarda da bana yazıyorsunuz. Ben şimdi Özge Yağız'ın kendi sosyal medya hesabından paylaştığı bu video ve videodan olan fotoğrafları sizlerle paylaşıyorum. Arkadaşlar, gerçekten Özge Yağız ve Gökberk Demirci aşkı var, buna herkes inanıyor. Bu yakınlarda onlar kendilerine yeni ev almışlar ve aynı evde yaşamaya başlamışlar. Söylentilere göre düğünde olacak arkadaşlar. Sabırsızlıkla bekliyoruz. Ee, İnşallah olur. Biz de onları çok seviyoruz ve onları daim böyle bir yerde mutlu görmek istiyoruz. Sağ olun arkadaşlar. Görüşürüz.